Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kete tarifi vereceğim arkadaşlar. Bu benim yıllardır yaptığım bir ketedir. Herkes tarafından beğenilerek, sevilerek tüketilir arkadaşlar. Dilerseniz tarife geçelim. üç su bardağı ılık süt ve bir bardak ılık suyun içerisine bir paket kuru maya ekledim. bir yemek kaşığı da şekerimi ekledim. Karıştırdım arkadaşlar şöyle bir. bir su bardağı da sıvı yağ, iki yumurtanın akını da ekledikten sonra kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum. Hamurum gayet yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Ben toplamda on, on su bardağı kadar un kullandım. Ama dediğim gibi siz kontrol ederek hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Birazdan kıvamını size göstereceğim zaten. Bu şekilde spatulayı çıkartıp elimle şöyle özlü bir hamur yoğuruyorum arkadaşlar. Çok katı bir hamur olmayacak kesinlikle. Ketemizin yumuşak olmasını istiyorsak her zaman bu tür hamurlarda yumuşak olacak arkadaşlar. Hamurum yarım saat mayalanırken şöyle ben tavamın içerisine bir paket margarinimi erittim arkadaşlar. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. üç dört yemek kaşığı da tahin ekliyorum arkadaşlar ben. Açma ketemde ben her zaman tahin kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim, gerçekten çok güzel oluyor. Evet, bakın hamurum iki katına çıkmış. Güzel mayalanmış. Şimdi tezgahıma alıyorum. Hamurumun havasını alıyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce yuvarlayarak rulo haline getiriyorum. Eşit şekilde dokuz bezeye ayırıyorum arkadaşlar. Üçünü bir yapacağım, üçünü de bir yapacağım. Üçer kat olacak ketelerimiz. Evet, bezelerimi hazırlıyorum. Gerçekten dediğim gibi çok güzel bir kete oluyor. Yıllardır yaparım. Hiçbir zaman da şaşmaz arkadaşlar. Evet, şöyle tezgahıma un sererek elimle biraz genişlettikten sonra oklava yardımıyla açıyorum. Bayağı biraz şöyle büyüteceğiz arkadaşlar. Hamur çok güzel açılıyor zaten. Evet arkadaşlar, burada da bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız diğer tariflerden haberdar olursunuz. Evet, ikinci bezemi de açtım, kaldırdım. Şimdi üçüncü bezemi açıyorum. Sırasıyla üç bezemi açtıktan sonra şöyle her katına yağlıyorum arkadaşlar. Birinci katını yağlıyorum. Dilerseniz fırçayla da yağlayabilirsiniz ama ben bu şekilde daha pratik oluyor. Şimdi ikinci katımı seriyorum. Şöyle genişleterek seriyorum ki her tarafı aynı olsun.
Ben bu keteyi içli de yapıyorum, içsiz de olarak da yapıyorum arkadaşlar. Her ikisi de gerçekten çok güzel oluyor. Bir tepsisini içli yapacağım, bir tepsisini de sade yapacağım arkadaşlar. İnanın bana çok lezzetli bir kete oluyor. Yapıp denerseniz bana hak verirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle dört parmak kalınlığında katlayarak rulo haline getirdim. Bir tepsiye içerisine alıyorum. Üzerine poşet geçirerek buzdolabında ben öbür hamurlarımı açıp yağlayana kadar dinlenecek arkadaşlar. Evet, o bir diğer hamurların açma işlemini göstermedim ki videom daha fazla uzun olmasın. Şimdi buzdolabında dinlenmiş olan hamurumu bu şekilde kesiyorum. üç parmak genişliğinde kesiyorum. Sonra bezelerimi açıyorum kare şeklinde arkadaşlar. İçerisine dediğim gibi bir tepsini içli yapacağım için bu şekilde iç koyuyorum. Orta kısmına zarf şeklinde katlıyorum. Şöyle oklavamla da düzleştiriyorum. İç koyduğum için birazcık kenarı kıyı düzgün olsun. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum arkadaşlar. Kolay kolay bayatlamayan, hatta bayatladıkça daha lezzetlenen bir kete tarifi arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, bu şekilde ben hazırlıyorum ketelerimi. Bunlar içli olanlar arkadaşlar. Şimdi sizlere içsiz olanı da göstereceğim. Evet, öbür hamurum da buzluktan dinlenmişti. Onu da çıkartıp kestim. Şimdi onu da içsiz olarak hazırlıyorum. Bu şekilde de katlayabilirsiniz. Bir ucunu da üste getirerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kare şeklinde açıyoruz. İki ucunu üst üste getirdikten sonra diğer ucunu da getirip köşelerden iyice kapatıyorum. Evet, bu şekilde bakın katladıktan sonra elimle birazcık inceltip tepsime yerleştiriyorum arkadaşlar.
Ben bütün ketelerimi hazırladım. Tepsime aldım arkadaşlar. Şöyle iki yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı kadar süt koydum. Şöyle güzelce çırpıyorum. Ketelerim bir yarım saat tepsi mayası yaptım arkadaşlar. Güzelce kabarmışlar. Havasını söndürmeden şöyle yumurta sarısını üzerine sürüyorum. Bu arada da fırınımı açtım arkadaşlar. yüz seksen dereceye ısınıyor. Altı üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Üzerlerine ben çörek otu susamla süsledim. Siz dilediğiniz gibi haşhaş da kullanabilirsiniz. Sade çörek otu da kullanabilirsiniz. Ben içli ketelerimi sade susamla süsledim. Boş ketelerimin içerisinde sade yağlı olan ketelerimin iç-, üzerini de çörek otu ve susamla karışık süsledim. Bakın bunlar içli ketelerim. Bunlar da içi boş sade yağlı olan ketelerim. Muhteşem arkadaşlar. Gerçekten lezzeti, görüntüsü harika oluyor. Bakın fırında nasıl güzel kabarmışlar. Evet, fırından aldım arkadaşlar. Herkesin fırın ayarı farklıdır. Tam bir pişirme süresi vermeyeceğim. Altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, bakar mısınız güzelliğe? Gerçekten muhteşem oldu arkadaşlar. Şöyle dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Dış katmanı çıtır, içi yumuşacık. Harika bir tarif arkadaşlar. Şimdi sizlere içinden de bölerek göstermek istiyorum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.